Videoyla tekrardan karşınızdayım. K T yanımda. Çok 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 özel ve güzel bir video olacak guys. Ee, Rare karakterlerden anlatmaya devam ediyoruz Kuzey'le. Bu videoda tek video iki karakter. Neden iki karakter? Çünkü ikisinin de birbiriyle ilgili bir olayı var. Ondan değineceğiz.
Güzel bir combo var.
Evet, ondan değineceğiz ve göstereceğiz.
Aynen.
Yine çok e, popüler olan, aslında Rare'lar arasında yine yüksek bir tier liste e, overall'u olan karakter. E, bir tanesi Sigrid. Defender support olarak geçiyor ama gerçekten çok yüksek bir damage'ı var. Yani ne Defender ne support, gerçekten bambaşka bir D P S Rare olarak ve Poison'dan. Bunun dışında diğer karakter de Durango. Onu da gösterebileceğim, var mı buralarda? Aynen, Durango, bu da Poison'dan yine bir karakter. Bu ikisinin çok güzel bir sinerjisi var. Merak etmeyin, göstereceğiz. Hemen öncesinde Durango'dan başlayalım istiyorsan skill'lerinden.
Bunun önemli kısmı sadece pasifi. Bu, bu char Battle'a başladığı gibi üç tane poison atma şansı var ki skill'leyince yüzde elli oluyor bu.
Hı hı.
Direkt hani bir tanesi tutmasa bir, her, her türlü poison atacağı için yani yüzde elli şansdan üç tane de tutar bile en, en kötüsü.
Direkt başlar başlamaz fight.
Dümdüz poison'a başlıyor bu. Tüm takımda poison oluyor karşıda.
Hı hı.
Bunun güzel yanında Sigrid'in şöyle bir olayı var. Bunun ultisi normalde tek hedef gördüğünüz gibi ama eğer karşıda debuff varsa beş kişide debuff var diyelim, ultisini beş kişiye birden atıyor bu char.
Bir debuff, herhangi bir debuff olabilir mi? Atıyorum illa poison mı olacak?
Herhangi bir debuff.
Okey.
Poison olur, healing olur, işte atak penalty olur, block buff olur, her şey olur.
Def down olur, atak penaltı olur. Frost bile olur.
Mesela buradan o yüzden Durango gibi char'ınız yoksa, çünkü Lego bu, olmayabilir.
Hı hı.
Atıyorum epic'lere bakın.
Rava var mesela.
Direkt bu tarz bir şey varsa mesela Sigrid'den önce A O E'yi bir şekilde debuff atacak bir char'ınız varsa öyle de yapabilirsiniz.
Alan Frost atıyor, atıyorum. Mesela hani aklıma geldi. Hı hı.
Ama burada garanti oluyor. Yani mesela bunun ultisini beklemediğim için direkt Sigrid'in ultisi geldiği anda Sigrid koyuyor, geçiyor anında.
Yani benim tahminim zaten Durango çok işte yoktur. Sadece bu sinerji olayını hani önemsemeniz açısından göstermek istiyorum hem.
Evet. Aynen.
Hem de hani Sigrid'in olayı ne? Hem de onu görmüş olacağız. Aslında bu yani bir, bir nevi Sigrid tanıtımı diyebiliriz buna. Rare bir karakter ama hani Durango bunu yapıyor ama Durango kesemiyor.
Aynen.
Kesen kişi Sigrid işte.
Evet. Sigrid.
Durango yardım ediyor aslında Sigrid'e burada.
Ki bunun debuff'ları da bayağı iyi. Hem Reduce Healing'i yüzde yüz kuruyor hem de atak penaltı yüzde elli atıyor her char'a.
Evet.
Poison her char'da olduğu için.
Ee, bunu şeyde de giriyorlar.
Yani tekleyemese bile onların hem healing'ini kesiyor hem de atak attığı için çok az vuruyor karşı rakipte.
Bunu mesela Venom'a da giriyorlar.
O yüzden bayağı O P.
Venom altıyı kesen var. Ee, Hexandra, Horus, Ice Traveler, Megan ve Sigrid yapıyorlar.
Evet, mesela Venom'la da atak da çok iyi oluyor. Aynen öyle.
Bu şekilde kesiyorlar yani Venom altıyı.
Aynen öyle.
Sigrid'in de orada da çok önemli. Sigrid'den devam edelim. Şey skill'lerine, sonra Durango'ya geçelim.
E, Battle Skill'de iki tane ok atıyor.
Hı hı.
Yine poison, poison damage atıyor ataktan. Ki bunun güzel yanı fulllediğin zaman yüzde yüz healing atıyor. Bu da ilk battle skill'ini tanka atacağı için heal almasını engelliyor tankın. O da yine bayağı güzel.
Hı hı.
Accuracy kastığın zaman.
Pasifi de e, debuff varsa, ki bu da çok iyi. Debuff'lı bir char öldüğü gibi illa Sigrid'in öldürmesine gerek yok.
Evet.
Direkt ulti, ultisini yüzde yirmi beş dolduruyor. O yüzden ulti atıyor.
Yani
üç dört kişi kesiyor. Bir daha ulti atıyor.
yani rakip takımdan birisi öldüğü anda direkt yüzde yirmi beş ultiye alıyor.
Taktiğe fullendiği için. Aynen.
Kaptanı ne bunun?
Baya güzel. Kaptana accuracy veriyor.
Accuracy veriyor. Tamamdır abi.
otuz.
Durango'nun olayına tekrar dönelim.
Durango sadece pasifinden kaynaklı.
Durango'nun hı hı.
Battle'a başladığı anda herkese birden poison bırakıyor ki
Kaptanı ne Durango'nun bu arada? Bunu da merak ettim ben.
bu da accuracy all battles.
Bu da accuracy elli veriyor ama bu aynen.
Aynen.
Okey.
Bu poison'a debuff sayıldığı için Sigrid'le birlikte çalışıyor. Hemen
Diğer skill'lerinde bir şey var mı ya Durango'nun?
Durango'nun diğer skill'lerinde bu arenaya dair çok bir şey yok. Bu ultisi ne güzel çünkü üç kişiye birden vuruyor ki bu da arkaya sarktığı için genelde arkaya olur toplanıyor ya char'lar.
Hı hı.
Arkaya sarkıyor, arkadaki char'lara vurmaya başlıyor.
Okey. Battle skill.
Ekstra battle skill'si de birine üç kere vuruyor, poison atıyor.
Aynen.
Eğer bu kritik olursa ultisinin her bir kritik başına yüzde beş ultisini dolduruyor.
Bir tık. Okey. Abi o zaman o zaman are- arenaya geçelim.
O yüzden boss'ta falan çok güzel oluyor crit rate kesince.
Arenaya geçmişken ama başlamadan önce bir gear'lara bakalım. Nasıl gear'lıyorsun oradan bakarız arenada.
Hemen bakalım.
Arenadaki gear'ların nasıl? Arenada kullanıyorsun değil mi bunu bu arada? Başka kullandığın bir yer var mı?
Aynen, bu şu an Sigrid sadece arenada kullanıyorum.
Sigrid Durango aynen.
Burada bu Durango'nun şeyi bu şekilde itemleri.
Ne ağırlıklı gitti burada?
Bur
Crit rate ağırlık görüyorum ben.
burada crit rate, crit damage, enlightenment, atak dümdüz.
Enlightenment görüyorum.
Böyle işte şey setini taktım buna.
Hı hı.
Bendeki en iyi setini taktım.
Artifact olarak hocam artifact mesela.
Artifact'i bunu koydum. Atak speed versin. E, tankı daha çabuk eritelim diye. Çünkü Sigrid tankı genelde tekleyemiyor.
Hı hı. Anladım.
Olay o. Burada Sigrid'e vermememin sebebi bunları. Çünkü Enlightenment'tan herhangi bir olayı yok bu char'ın. Çünkü bunu sadece direkt dümdüz teklemesini istiyoruz.
Hı hı.
O yüzden olabildiğince atak, crit rate, crit damage koydum buna.
Evet. Crit rate'i güzel.
Accuracy de sırf hem bu şeyleri tutsun diye.
Crit rate'i kaç mı? yetmiş crit rate'i var.
Yani bu atağı da fazla bayağı. Buradan da atak girdim.
Sen buna artifact olarak mesela yine.
Elimde Artifact'i de ultisinden asıl şeyi aldığımız için dümdüz bunu girdim.
Evet.
İlk Traveler ulti attığı için de Traveler'da bu defansı koydum ki bir tanesini garanti teklesin diye.
Hı hı. Anladım. Güzel, mantıklı.
Yani eğer defans tutarsa yüzde altmış beş şansı tutuyor.
Evet.
yüzde otuz beş, yüzde otuz defans kırdığı için genelde dümdüz tekleyebiliyor. Kritik atmasa bile.
Tamam. Anladım abi. Bir showcase yapar mısın bize K T otuz birin?
Hemen girelim bir tane.
K'yi ne yapıyorsun bu arada? Kaptan buff olarak ne seçiyorsun?
Kaptandan genelde H P seçiyorum bu çocuk dayansın diye. Çünkü accuracy ile pek bir işim yok.
Anladım.
Şu zaten çünkü koyduğunu teklediği için.
Hı hı.
Burada şu biraz kanser bir char. Bunun pasifi buna vuran char'lara yüzde otuz şansı atak penaltı iki atıyor.
Evet, Ergender sıkıntı.
O yüzden burada şöyle bir şey yapacağız. Bu Sigrid'i benim Hexander'a vurdurtmam lazım ki atağı kırılmasın bunun. Ultisini direkt koysun geçsin.
Hemen başladım buna.
İnş yeneriz be. He?
Bak şu an mesela bir tek şu çara poison gitmedi. Bir de bu çara gitmedi ki bu şanssız bir. Çünkü yüzde elli şansla üç tane atıyor. iki tanesi çara gitmedi mesela, bu şanssız bir battle başlangıcı oldu.
Fight.
Burada atak debuff'taydı. Ona rağmen koydu bakalım. Ya heal attığı için bu çarlar olamadı ve içimizden geçti bu çocuk.
<laughs> K T'nin siniri bozuldu, ses tonu kaydı.
Yüzde evet, yüz, bunu kes. Bunu yüz, yüzde elli şanslı amına koyayım. Nasıl tutturamadı poison'ları geri zekalı onu ben, ben pek çözemedim.
<laughs> Ya amına koyayım ya. Sinir olduk şimdi baba. Beyler yavaşladı. Yayını açıyorum ben. Yarım saat burayı oynayacağız. <laughs> Amına koyayım.
Dur şunu şunun önüne koyayım. Hatta şunu kessinler. Hadi bakayım. Bir de böyle. Hadi gel şimdi. Şimdi gel.
<laughs>
Tuttur poison'ları. Ha. Herkes tuttu poison. Güzel.
Güzel. Herkes yedi bu sefer harbi.
Bu sefer şansa tuttu. yüzde otuz şans.
R N G God. Oy. Ay.
Hop burada atağı koydu.
Oh. Aman hocam gitti.
Burada
Aman hocam o değil ne yapıyor?
oğlum ben bunu
Aa.
ne oluyor? Ha daha oğlum benim oğlum sifrim var lan benim, kaldıracak herkes. Sakin, sıkıntı yok.
Harbi misin?
Hop selamun aleyküm.
Oha.
Selamun aleyküm.
İntikam alındı. İntikam alındı. Clap. No seven. Kanımız yerde kalmaz.
Ah kestiler mi?
Derken yoksa.
Oğlum Sigrid'i niye vurmuyorsun? Gerizekalı Traveler. Vallahi kesti çocuk.
Yoksa.
Vallahi kesti çocuk.
Oğlum şaka mı bu video?
Traveler gerizekalısı niye Sigrid'e vurmadı?
Clap'i geri al.
Allah.
Şaka mı bu video?
Allah'ım R N G.
Delireceğim bak, böyle bir şeyin videoda olması kafayı yedirtir.
Dur ben bunu keseceğim. Ben bunu keseceğim.
Kesene kadar mı?
Kesene kadar.
<laughs> Eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Bu çocuk gerizekalı, bu çocuk crit rate atmıyor. yüzde yetmiş şans var. Dur bir daha deneyelim.
Vuracak abi crit rate'i.
Bir daha deneyelim, sıkıntı yok. Ne güzel başlangıç. Poison attık herkese. Okey başlangıç.
Yapma.
Hop. Heh şöyle amına koyayım.
Okey. Aha ha bu tamam.
Ye kritikleri ya.
Dane de öldü. Dane de öldü.
Tamam şimdi sıkıntı yok. Bu sivri kaldıracak herkes ki bunun canı da full hala. Tamam bak normalde düzgün geçen fight böyle geçiyor.
Oo tamam.
Sigrid'in crit attı ve herkese poison.
Abi bak üç fight attık. Üçünde de bambaşka R N G döndü ha.
Yani mesela burada hiçbir çarım ölmeden geçti bu sefer mesela.
Gerçekten bu sefer Clap'i hak etti K T.
Yani R N G acayip fark ettiriyor.
R N G got.
Ki damage'ini göstereyim.
Stat'lara bakalım. Aynen.
Atak yani kritik atmasına rağmen iki üç kişiye kritik attı. Ona rağmen tek ultide yüz iki k koydu.
bir milyon mu lan o? yüz iki K, yüz iki K, bir milyon sandım. Aklım çıktı.
yüz iki k. Yok lan o ne oğlum <laughs> öyle damage var.
Dedim böyle bir şey mi var dünyada?
Ki işte bu tarz Legoları olmayan çarlara karşı daha da güçlü.
Tabii ya, bunlar sen bir de puanı da çok yüksek abi.
Çünkü pozisyonlaması.
bin sekiz yüzler.
Ki bu adam zaten bin dokuz yüz otuz birde yani bu bayağı yüksek bir rank.
Evet. Çok yüksek bu ranklar.
Hatta çocuğun rankına bakalım. Kaçıncıymış bu çocuk?
Çok yüksek.
bin dokuz yüzde. Ha, çocuk yirmi dokuzuncu.
Buralarda. Aynen.
Yani bunu daha da düşük bin altı yüzlerde bin yedi yüzlerde yani şu an event olduğu için bilerek düşürdüm.
Buralarda yani. Evet.
Yani reset, bitirdim eventi.
Aha.
Bir daha buraya çıktığım için zor rakipler geliyor. Mesela buna da dümdüz şans bu da. Yani kriz tutarsa geçer, kriz tutmazsa geçer.
R N G.
Çünkü bu char galiba herkese dağıtmışlar bu char'ı, anlamadım.
Abi Ergender olan kasıyor mu arenada, ben mi yanlış anlıyorum?
Herkeste bu tank var. Vallahi bu char çünkü çok iyi. Her vuran kişiye yüzde otuz şansla hem atak penaltı atıyor herkese. Bir de ultisinden sürekli immortality alıyor bu çocuk.
Ölmüyor. Paso.
E bir de taunt atıyor yanındaki bir alanı da çok büyük bu arada.
Taunt'u da var. Oo. Oğlum bu bambaşka bir şey. O evet.
En arkaya kadar gidiyor yani. Şuradaki char'a bile taunt atıyor bu.
Evet.
Eğer bunun arkasına koyarsam. Şuraları bir yere. O yüzden biraz bozuk bir tank bu.
Deneyeceğim mi? Bilendin mi?
Yok yok, onu geçtim yeter ya.
Kafi mi?
Full altı siktik.
Kafi abi. Yeter yeter kafi.
R N G arenada sıkıntı çıkartıyor ama.
<laughs> Okey. Dost, dostlar gördüğünüz gibi yani Ergender vesaire falandır filandır. Geliyor bir tane Sigrid koyuyor. Koyamıyorsa bir daha deniyorsun. Onda da koyamıyorsa bir daha deniyorsun.
Evet, temel olayı herkes de debuff olacak ki bu çocuk herkese ulti atsın.
İlla koyuyor. Aynen öyle. Sigrid'in tanıtımı buydu.
Combo bu.
Yanında bonus olarak Durango'dan da bahsetmiş olduk merak edenler için. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarınız, e, sormak istediğiniz şeyler veya bir ton şey, her şey olabilir. Yayınlara gelebilirsiniz, Discord'a gelebilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.